Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda cebirsel ifadelerle ilgili çıkmış tüm LGS sorularının çözümlerini yapacağız. Daha önceki videolarımızda her gün bir tane soru şeklinde paylaşım yapıyordum ama bu konudan itibaren bütün çıkmış soruları tek bir video altında paylaşacağım. Cebirsel ifadelerin ilk sorusuyla başlıyoruz. 2018'den 2024'e doğru çözerek devam edeceğiz. Birinci sorumuzda bize verilen cebirsel ifadenin çarpanlarından biri hangisidir demiş. Şimdi burada 3 ortak çarpan parantezini alırsak burayı x kare eksi 2xy artı y kare gelecektir. Bu parantezin içerisindeki ifade x eksi y'nin parantez karesinin açılımıdır diyoruz. Şimdi cevaplara baktığımızda hiçbirisi yok gibi duruyor. Ancak x eksi y'nin karesiyle y eksi x'in karesi aslında aynı şeydir. Yani bizim çarpanlarımızdan bir tanesi y eksi x olabilir diyoruz. Nereden diyoruz bunu? Çift kuvvet olduğu için, yani şöyle örnek verebilirim. Eksi 5'in karesi 25 ise 5'in karesi de 25. Yani içerisi eksi de olsa artı da olsa çift kuvvetten dolayı sonucumuz ne gelecek? Artı gelecek. Dolayısıyla benim buraya x eksi y yazmamla y eksi x yazmam arasında bir fark yok. Bu yüzden de cevabımız Bursa seçeneği gelecektir. İkinci sorumuzda küp şeklindeki kutunun tüm yüzlerine şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılıyor ve şeritler dışında kalan üçgen biçimindeki bölgeler boyanıyor. Buna göre boyanan bölgenin alanının birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi bakın burası, hemen şurada iki tane maviyle tarayayım. İki tane dik üçgenimiz var. Buradaki üçgenlerin alanını bulup 6 ile çarptığımızda tüm yüzlerin alanını bulmuş olacağız. Şuradaki uzunluğumuz da y olarak gelecektir. Şu üst taraftaki uzunluğumuz tamamı y olduğu için y eksi x olarak gelecek. Aynı şekilde şuradaki uzunluğumuz da y eksi x olarak gelecek. O zaman şuraya 1, şuraya da ikinci üçgen dersem birinci üçgenimizin alanı y çarpı y bölü 2'den y kare bölü 2 olarak gelecektir. Bütün yüzlerinde var bu üçgenden. O zaman bunu 6 ile çarparsam 3y kare birinci üçgenimizin toplam alanı olarak gelecek. İkinci üçgenimize bakacak olursak da bu da y eksi x çarpı y eksi x, yani y eksi x'in karesi bölü 2'ye eşittir. Buradan açılım yaparsak y kare eksi 2xy artı y kare bölü 2 olarak gelecektir. Aynı şekilde bu üçgenden de 6 yüzümüzde var. O zaman bir de bunu 6 ile çarparsak şunları sadeleştirdim. 3 çarptığımızda 3y kare eksi 6xy artı 3y kare, pardon şurası x kare olacak. Şurasına y kare yazmışız. Şurayı düzeltelim.
Artı x kare, buradan da artı 3x kare gelecek. Bununla bunu topladığımızda boyanan yüzlerin alanlarını bulmuş oluruz. 3y kare ile 3y kareyi topladım. 6y kare eksi 6xy artı 3x kare olur. Cevabımız da buradan Adana seçeneği gelecektir diyoruz. Üçüncü sorumuzda bize verilen dikdörtgen şeklindeki ABC kartonlarından her birinden 4'er adet verilmiş bize. Bu kartonların kenarları çakıştırılarak iki tane kare prizma oluşturuluyor. Bu prizmalardan biri aşağıda verilmiş. Buna göre kartonların tamamı kullanıldığında diğer prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi buradan 1, 2 bir de karşılıklı yüzlerinde C'ler var. 4 tane C'mizin tamamını kullanmışız. C ile artık bir işimiz yok. B'den bir üstte bir altta var. B'den kaç tane kaldı elimizde? 2 tane. A'dan hala 4 tane var. Bakın şöyle kabataslak çizecek olursak bunu. 2 tane B'miz, 4 tane A'mız var. O zaman B'lerimiz yine altı ve üstte. A'larımız da sağ, sol, ön ve arka yüzlere gelecek. Yani bana 4 tane A, 2 tane de B'nin alanı lazım. A'nın alanı kenar uzunlukları 2x'e 4x çarparsam 2x çarpı 4x'ten 8x kare gelecek. Bundan 4 tane lazım. O zaman 8x kare ile 4'ü çarptım. 32x kare A'ların alanı yapacak. B'den de 2 tane var. Bir tanesinin alanı 2x çarpı 2x'ten 4x kare olarak gelir. 2 tanesi 4x kare çarpı 2'den 8x kare olarak bulunur. Yüzey alanı bunların tamamının toplamına eşittir. 32x kare ile 8x kareyi toplarsak da cevabımız 40x kare olur. Denizli seçeneğini işaretleriz. Dördüncü sorumuz kare şeklindeki boş bir panoya kare şeklindeki 3 eş mavi karton köşegenleri panonun köşegeni ile çakışacak biçimde yerleştirilmiş. Panoda boş bırakılan bölgelerin alanları toplamı 6x kare artı 36x artı 54 santimetre karedir. Kartonların üst üste gelen bölgelerin her biri alanları 1 santimetre kare olan karesel bölgelerdir demiş. Buna göre panonun çevresinin uzunluğunun santimetre cinsinden değeri nedir diyor. Bakın burada beyaz bölgelerin alanları toplamı 6x kare artı 36x artı 54'müş. Bakın buradan çizgilerimizi çektim. Burada 6 tane eş beyaz kare olacak. Toplam alanımız 6x kare artı 36x artı 54 ise bunu 6'ya böldüğümüzde bir tane beyazın alanını buluruz. Buradan da ne gelir? X kare artı 6x artı 9. Özdeşliğimizi kullanalım. X kareye ve 9'a baktığımızda burası x'in, 9'da 3'ün karesi. O zaman buradaki açılım x artı 3'ün karesine eşittir. Yani bu ne demek? Beyazın bir kenar uzunluğu x artı 3 olarak gelecek.
Bakın şunu şuradan uzattığımda şurası da beyazın kenarı. O zaman burası da x artı 3'tür. Şuradaki uzunluğumda alanı 1 olan karenin bir kenar uzunluğuna yani 1'e eşit olarak gelecek. Demek ki karemizin bir kenarı x artı 3, x artı 3, 1 ve x artı 3'ü toplarsak 3x artı 10 olarak gelecektir. Bir kenarımız buysa çevresini bulmak için bunu 4 ile çarparız. O da 12x artı 40'a eşit olarak gelir. Adana seçeneğini işaretledik. Beşinci sorumuzda çevresinin uzunluğu 2x artı 2 metre olan dikdörtgenlerden yeterli sayıda verilmiş. Bu dikdörtgenler AB boyunca sırayla önce uzun kenarı sonra kısa kenar üzerine aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. Uzun kenar üzerine yerleştirilen ilk dikdörtgenin bir köşesi A noktası ile kısa kenar üzerine yerleştirilen son dikdörtgenin bir köşesi ise B noktası ile çakışıktır. Bu dikdörtgenler x artı bir kez kısa kenar üzerine yerleştirildiğine göre AB'nin uzunluğunun metre cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi çevresi 2x artı 2 olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu çevrenin kısa kenarla uzun kenar uzunluğunun toplamı çevrenin yarısına eşittir. Yani 2x artı 2'ye 2'ye bölersem x artı 1 olarak gelecek. Bakın bizim şeklimizde bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa şeklinde gidiyor. Yani x artı 1, x artı 1, x artı 1 şeklinde devam edecek. Peki kaç kez kısa kenar üstüne gelmiş bu? X artı 1 kez. O zaman bu x artı 1 uzunluğundan kaç tane var elimizde? X artı 1 tane. O zaman bu x'in çarparsak cevaba ulaşırız. Bu da x artı 1'in karesi demek. Açılımını yapacak olursak birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi olur. Cevabımız da buradan Denizli seçeneği gelecektir diyoruz. Altıncı sorumuz. Kenar uzunlukları x ve 2x metre olan dikdörtgen şeklindeki oyun parkının planı şekil 1'de verilmiş. Bu oyun parkının kenarları ikişer metre uzatılarak şekil 2'deki gibi dikdörtgen biçimde bir oyun parkı planlanmış. Buna göre şekil 2'deki oyun parkının alanının şekil 1'deki oyun parkının alanından kaç metrekare fazla olduğunu veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Önce şekil 1'imizin alanını bulalım. 2x ile x'i çarparsak buranın alanı 2x kare olarak gelecek. Şimdi şurası 2x, şurası da x'ti. O zaman uzun kenarım ne oldu? 2x artı 2, kısa kenarım da x artı 2. Bu x'ini çarparsak buranın alanını buluruz. 2x ile x'i çarptık. 2x kare. 2x ile 2'yi çarptık. 4x. 2 ile x'i çarptık. 2x ve 2 ile 2'yi çarptım. 4. Burayı düzenlersek 2x kare artı 6x artı 4 olarak gelecektir. Aralarındaki farkı istiyor. 2x kare ile 2x kareyi çıkarttığımda gidecektir. Elimizde ne kalacak? 6x artı 4 Adana seçeneğini işaretliyoruz.
Yedinci sorumuz güzel bir soru. Kare şeklindeki bir kağıdın bir yüzü aşağıdaki gibi 8 eş beyaz bölgeye ve 4 eş mavi bölgeye ayrılmış. Beyaz bölgelerden her biri <clears throat> alanı 4x kare artı 8x artı 4 santimetre kare olan karesel bölgelerdir. Buna göre mavi bölgelerden birinin alanını veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi bir tane beyaz bölgenin alanı 4x kare artı 8x artı 4 ise hemen şuraya yazalım. Burada bir tam kare özdeşliğimiz var mı? Bakın x kareli ve sabit terimli ifadeye bakıyorum. 4x kare 2x'in 4 de 2'nin karesi. O zaman burası 2x artı 2'nin karesinin açılımıdır. Yani beyazın bir kenar uzunluğu 2x artı 2 olarak gelecek. Bakın burada şöyle maviyle çizdiğim kenarlar aslında bizim şeklimizin bir kenar uzunluğuna eşit olarak gelecek. Yani burada 4 tane beyazın birleşimi var. Bir tanesi 2x artı 2 ise 4 tanesi 8x artı 8 olarak gelecek. Yani benim şeklimin bir kenar uzunluğu ne oldu artık? 8x artı 8 oldu şuradaki kenarımız. Şimdi benden istediği mavi bölgelerden birinin alanı. Ben tüm bölgelerin alanından beyazların alanını çıkartırsam mavi bölgeyi bulurum. Tüm bölgenin alanı 8x artı 8'in karesine eşittir. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Bu tüm alanımız. Beyazların alanında bir tanesi 4x kare artı 8x artı 4'tü. Elimizde kaç tane var? Beyazdan toplam 8 tane var. Bunu 8 ile çarparsak beyazların alanını da buluruz. Bu da şöyle yazalım tekrar. 32x kare artı 64x artı 32 olarak gelecek. Bu ikisini çıkardığımızda mavilerin toplam alanını buluruz. 64x kareden 32x kareyi çıkardık. 32x kare, 128x'ten 64'ü çıkardık. 64x ve 64'ten 32'yi çıkardık. 32 olarak gelecek. Bu toplamda 4 tane mavinin alanına eşittir. O zaman bir de bunu 4'e bölersem bir tane mavinin alanını buluruz. Bu da 8x kare artı 16x artı 8 olarak gelecek. Cevabımız bu. Ancak bunda şıkları şu şekilde yazmış. Şuraya yazalım. 8 parantezinde x artı 1'in karesi. X artı 1'in karesi neydi? X kare artı 2x artı 1. Bunu 8 ile çarparsanız ne olur? 8x kare artı 16x artı 8 olur. Aradığımız cevaba ulaşmış oluruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği gelir.
8. sorumuz kolay bir soru. Kare şeklindeki bir arsada kenar uzunluğu x metre olan kare şeklindeki bir bölge spor sahası, kenar uzunluğu y metre olan kare şeklinde bir bölgede çay bahçesi olarak planlanmış. Kalan bölgeler ise çocuk parkı olarak ayarlanmış. Buna göre çocuk parkı olarak ayrılan bölgenin alanları toplamının metrekare cinsinden veren cebirsel ifade nedir? Şimdi burası spor sahası bir kare olduğu için şuradaki uzunluğumuz da x, çay bahçesi yine kare olduğu için buradaki uzunluğumuz da y olarak gelecek. O zaman çocuk parkının alanı x çarpı y'ye, yani x y'ye eşittir. 2 tane olduğu için bir de bunu 2 ile çarparsak cevabımız Bursa seçeneği olur diyoruz. 9. sorumuz, kısa kenarın uzunlukları x santimetre olan dikdörtgen şeklindeki 12 adet kağıt uzun kenarlarından çakıştırılarak aşağıdaki şekil elde edilmiş. Bu kağıtlar en üstteki kağıdın uzun kenar uzunluğu x artı 2 olmak üzere sonraki her kağıt bir önceki kağıttan 2 santimetre daha uzun olacak biçimde yerleştirilmiş. Buna göre oluşan şeklin bir yüzünün alanının santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Bakın burada uzun uzun işlem yapmaya hiç gerek yok. Önce birinci dikdörtgenimizin alanını bulalım. Nedir? X çarpı x artı 2. Ne gelir buradan da? X kare artı 2x gelecek. Bundan sonrakilerde uzun kenarlar 2 olarak artacak. Şimdi şıklara bakın. X kareli ve x'li bir cevap olması lazım. Birincide var, ikincide yok, üçüncüde yok, dördüncüde var. Peki 24x kare artı 312x mi olacak yoksa 12x kare artı 156x mi olacak? Kaç tane dikdörtgenimiz var? 12 tane. Şimdi birinciden 1x kare geliyorsa 12 tanesinden 12x kare gelecektir. Dolayısıyla cevabımız direkt Denizli seçeneği olarak bulunur diyoruz. 10. sorumuzda mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı 4 cm, uzun kenarı ise 2 cm uzatılarak alanı 9x kare artı 24x artı 16 olan karesel bölge elde ediliyor. Buna göre mavi dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğunu veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi buradaki ifade bir tam kare ifade. 9x kare 3x'in 16'da 4'ün karesi, yani burası 3x artı 4'ün karesinin açılımıdır. O zaman buradaki tüm uzunluğum 3x artı 4 ise buraya 3x. Buradaki tüm uzunluğum 3x artı 4 ise buraya da 3x artı 2 kalacaktır. Çevre nedir? Bu ikisinin toplamının 2 ile çarpımıdır. İçeriği toplarsam 6x artı 2 yapar. Bunu da 2 ile çarparsak 12x artı 4 bulunur. Adana seçeneğini işaretledik. 11. sorumuz 9 eş kareden oluşan kare şekil 1'de, 4 eş dikdörtgenden oluşan dikdörtgen şekil 2'de verilmiş. Bu şekillerin yükseklikleri birbirine eşitmiş. Şekil 1'de verilen mavi bölgelerin alanları toplamı şekil 2'deki sarı bölgenin alanlarına eşitmiş.
Şekil 1'in çevresinin uzunluğu 36x artı 36 olduğuna göre şekil 2'nin çevresinin uzunluğunu veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şimdi birinci şeklimizin çevresi 36x artı 36 ise bunu 4'e böldüğümüzde bir kenar uzunluğunu buluruz. O da 9x artı 9 olarak gelecek. Kaç tane var burada? Aynı kareden 3 tane var. O zaman 9x artı 9'u bir de 3'e bölersem bir tane küçük karemizin uzunluğunu bulurum. Şimdi mavi, iki tane mavimiz var. Mavinin alanı nedir? 3x artı 3 çarpı 3x artı 3, yani 3x artı 3'ün karesi. Bu da ne yapar? 9x kare artı 18x artı 9 olur. Bu bir tanesi. O zaman bunu 2 ile çarparsam mavilerin toplam alanını bulurum. Yani o da 18x kare artı 36x artı 18 gelecek. Bu mavilerin toplam alanı. Aynı zamanda bu bir de neyin toplam alanıdır? Sarının alanına eşittir diyoruz. Şimdi yüksekliklerimiz birbirine eşitti. Burayı ne buldum ben? 9x artı 9. O zaman buradaki uzunluğumuz da 9x artı 9 olarak gelecek. Şimdi benim bulmam gereken şey şu. 9x artı 9 ile, yani bu sarının uzun kenarıyla kısa kenarına a dersem, a'yı çarptığımda sonucun 18x kare artı 36x artı 18 gelmesi lazım. Bunun için 9x ile neyi çarparsam 18x kare yapar ve 9 ile neyi çarparsam, şurası artı olacak. 9 ile neyi çarparsam 18 yapar. Onu bulmam lazım. O zaman a'mız neye eşit olur? 2x artı 2'ye eşit olarak gelecek. Bir tanesi 2x artı 2 ise burada 4 tane kısa kenar var. O da ne yapar? 8x artı 8 yapar. Bizden istediği şekil 2'nin çevresi. Onu da hemen şu alttaki boşluğa yazalım. 9x artı 9 ile 8x artı 8'i toplayıp 2 ile çarpacağız. O da ne yapar? 17x artı 17'nin 2 katına eşittir. Dolayısıyla da cevabımız 34x artı 34 gelir. Adana seçeneğini işaretliyoruz. 12. sorumuzda dikdörtgen biçimdeki bir kağıt şekil 1'deki gibi kesiliyor. Daha sonra elde edilen parçaların kenarları şekil 2'deki gibi çakıştırılarak bir yüzünün alanı 16x kare olan kare şeklinde bir kağıt elde ediliyor. Buna göre başlangıçta verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın çevresinin uzunluğu veren cebirsel ifade nedir demiş. Alanı 16x kare olan bir karenin bir kenar uzunluğu 4x'e eşit olarak gelecek. Bakın burada yamuk şeklimizin alt tabanı uzun kenarı 4x. Yani şuradaki ifademiz 4x'e eşit. Aynı zamanda şuradaki ifademiz de 4x'e eşit olarak gelecek. Aynı şekilde Yamuğun dik olan kenarıyla karenin bir kenar uzunluğu da yine 4x'e eşit. Yani hemen şuradan yazalım. Bakın şurasıyla karenin bir kenar uzunluğu da neye eşit? 4x'e eşit olarak gelecek. O zaman buraları nasıl bölüştüreceğiz? 2x'e 2x olarak bölüştüreceğiz. Ne kaldı? Şuradaki uzunluğumuz kaldı. Burası da şunu şuradan çektiğinizde şuradaki ve şuradaki kenara eşittir. O zaman buralarda yine 4x olarak gelmiş olacak. Bizden istediği bu şeklin çevresi. Kısa kenarım 2x, uzun kenarım 8x oldu. Bunları toplayıp 2 ile çarparsak 20x'e ulaşırız. Bursa seçeneğini işaretledik. Geldik 13. sorumuza. Alanı 36x kare olan kare alanları birbirine eşit olan mavi, sarı ve beyaz renkli 3 dikdörtgensel bölgeye ayrılmış. Buna göre sarı dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade nedir diyor. Şimdi bunların alanları birbirine eşitse o zaman tüm alanı 3'e bölersek bir tanesinin alanı 12x kare olarak gelecektir. Yani şurası 12x kare, burası 12x kare, beyaz alanda 12x kare olarak gelecek. Peki alanı 36x kare olan bir karenin bir kenar uzunluğu neye eşittir? 6x'e eşittir. Mavinin alanı 12x kare ise uzun kenar 6x'e, kısa kenar 2x'tir. 6x çarpı 2x'ten 12x kareye ulaşırız. Dolayısıyla sarının uzun kenarına 4x, kısa kenarına 3x gelecektir. 4x çarpı 3x'ten yine 12x kareye ulaşırız. Çevresini istiyor. 4x ile 3x'i toplayıp 2 ile çarparsak cevabımız Ceyhan seçeneği gelir. 14. sorumuz, dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın kenar uzunlukları şekil 1'de verilmiş. Bu tarlanın iç bölgesine üç kenarı boyunca kenarlara paralel olacak biçimde şekil 2'deki gösterildiği gibi bir yol yapılacak. Buna göre yol için ayrılan bölgenin alanının metrekare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Yolun alanını tüm alandan şuradaki sarı bölgenin alanını bularak çıkartarak bulabiliriz. Önce tüm alanımızı bulalım. 2x artı 13 ile x artı 10'u çarpıyoruz. Hemen şurada çarpalım. 2x artı 13 çarpı x artı 10. Çarparsak 2x ile x'i çarptım. 2x kare. 2x ile 10'u çarptım. 20x. 13 ile x'i çarptım. 13x toplamda 33x. Bir de 13 ile 10 çarparsam 130 gelecektir. Bu bizim tüm alanımız. Şimdi şuradaki uzunluğu bulalım. X artı 10'du. 8 metresi buradan giderse buraya x artı 2. Şuradaki uzunluğum da tamamı 2x artı 13'tü. 6 buradan 6 buradan 12'si gidecek. Yani buraya 2x artı 1 kalacak.
O zaman içteki sarı bölgemizin alanı da 2x artı 1 çarpı x artı 2 olarak gelir. 2x ile x'i çarptım 2x kare. 2x ile 2'yi çarptım 4x. 1 ile x'i çarptım x, toplam 5x. Bir de 1 ile 2'yi çarptık 2 geldi. Yolun alanı o zaman bu ikisi arasındaki farka eşittir. 2x kareden 2x kareyi çıkardık 0. 33x'ten 5x'i çıkardım 28x. 130'dan 2'yi çıkardım 128 olarak gelecek. Fakat şıklarda böyle bir cevap yok. A seçeneğine bakacak olursanız 4 kere 7 28x. 4 kere 32 de 128 eşittir. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneği gelecek. Yani burayı ortak çarpan parantezine almış. Burayı 4 parantezine alacak olursanız 7x artı 32 gelecektir. 15. sorumuz kolay bir soru. 2024 LGS'de sorulmuştu. Bir kenar uzunluğu x artı 2 santimetre olan karenin çevresinin uzunluğu nedir diyor. Bir kenarımız x artı 2 ise karenin çevresini 4 ile çarparak buluruz. Buradan da cevabımız 4x artı 8 gelir. Denizli seçeneğini işaretledik. Ve son sorumuz yine 2024 LGS'de soruldu. Kenarlarının uzunlukları 3x olan kare şeklindeki beyaz ve mavi kartonlar üst üste çakıştırıldıktan sonra mavi karton sabit kalmak şartıyla beyaz karton 1 cm yukarı ve 1 cm sola ötelenerek aşağıdaki şekil oluşmuş. Buna göre şekilde görünen mavi bölgenin alanını veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi bunlar 1 metre sola ve 1 metre yukarı ötelendiyse o zaman şuradaki uzunluklarımız 1 olarak gelecek. Bakın hemen şuradan şeklini tamamlayalım. Bir kenar uzunluğu 3x ise o zaman 3x eksi 1 ve 3x eksi 1 olarak gelecektir. Burası tüm alandan şuradaki beyaz bölgenin alanını çıkartırsam mavi bölgenin alanını bulurum. Tüm alan 3x'in karesidir. Yani 9x kare. Peki oradaki beyaz bölgenin alanı nedir? 3x eksi 1'in karesidir. Bunun da açılımını yapacak olursam birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi olarak gelecek. Tüm alandan beyaz alanı çıkartıyorum. 9x kareden 9x kare çıktı 0. Eksi eksi 6x artı 1'den de 6x eksi 1 kalır ve Adana seçeneğini işaretleriz. Böylelikle cebirsel ifadelerle ilgili çıkmış LGS sorularının çözümünü yaptık. Başka bir konuda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.